Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde Android telefonlara nasıl format atacağınızı anlatacağım. Hemen hemen bütün Android telefonlarda format benzer yöntemle yapılıyor. Elimde örnek bir telefon var. Xiaomi Redmi Note on iki Pro şeklinde. Birazdan bu telefona format atacağız. Tabii format atmadan önce bilmeniz gereken birkaç önemli nokta var. Birincisi, telefon rehberinizi ve fotoğraflarınızı vesaire kesinlikle ama kesinlikle yedeklemeyi unutmayın. Çünkü bu işlemden sonra, yani format işleminden sonra telefon içerisindeki tüm veriler silinecek. İkinci önemli nokta da hesaplarınızı buradan, yani telefondan kaldırmayı unutmayın. Çünkü kurulum aşamasında eğer şifresini vesaire bilmiyorsanız zorluk yaşayacaksınız. O nedenle ilk olarak hesabını kaldırmanız gerekiyor. Bunun için ayarlara gideceksiniz. Ayarları açtıktan sonra sayfanın biraz alt kısmına doğru ilerleyip buradan ek ayarları seçiyoruz. Ve yine devamında sayfanın biraz alt kısmına gidip hesaplar senkronizasyon kısmını seçtikten sonra karşımıza gelen pencereden Google'ı seçiyoruz. Bakın burada Google var. Buraya dokunduğumuzda karşımıza hesaplarımız gelecek. Buradan arkadaşlar, yani Google'a tıkladıktan sonra karşımıza gelen hesaplar kısmındaki tüm hesapları kaldırmanız gerekiyor. Eğer bunu kaldırmazsanız kurulum aşamasında bu hesabınıza ait şifreyi tekrar sizden isteyecektir. Daha fazla kısmını seçiyorum ve hesabı kaldır diyorum. Ardından hesap kaldırılsın mı sorusuna hesabı kaldır diyorum. Burada bakın herhangi bir hesabım kalmadı. Artık bu telefona format atabilirim. Formatı nasıl atıyoruz? İlk olarak telefonu kapatmamız gerekiyor. Telefonun üzerinde çeşitli tuşlar var. Bir tanesi yani şu güç tuşu oluyor. Şuradakilerde ses arttırma, ses azaltma tuşu oluyor. Ses az arttırma ve azaltma tuşları aynı tuş üzerinde yer alıyor. Şuraya basarsanız, yani şu tarafa basarsanız sesi arttırıyor. Şuraya basarsanız sesi azaltıyor. Dediğim gibi bu da güç tuşu, yani telefonu açma kapatma tuşu. Telefonunuzu ilk olarak kapatmanız gerekiyor. Nasıl kapatacaksanız hemen şuradaki güç tuşuna yaklaşık bir on saniye, beş on saniye basılı tutun. Basılı tuttuğunuz zaman bakın yaklaşık bir beş on saniye basılı tutacağım. Karşımıza şu şekilde bir seçenek geliyor. Bunu yukarı doğru kaydırarak telefonu kapatabilirsiniz. Yine farklı bir şekilde hızlı bir yöntem olarak güç tuşuyla birlikte ses arttırma tuşuna aynı anda basarsanız veya bazı durumlarda basılı tutarsanız karşımıza şu şekilde bir ekran geliyor. Bunu yukarı doğru çektiğimiz zaman telefonumuz kapatılmış oluyor. Şimdi telefonumuz kapatıldıktan sonra yapmamız gereken telefonumuzu yeniden başlatmak, fakat farklı bir şekilde başlatıyoruz. Bunun için güç tuşuyla birlikte, bakın güç tuşuyla birlikte ses arttırma tuşuna aynı anda basılı tutuyorum. Bakın basılı tutuyorum. Basılı tuttuğum zaman şu şekilde bekleyeceğim. Kısa bir süre bekledikten sonra karşımıza logo geldiği zaman parmağımızı güç tuşundan çekeceğiz. Logo geldi. Güç tuşundan parmağımı bırakıyorum fakat ses arttırma tuşuna parmağım devam ediyor. Bu ekran geldiğinde parmağımı çekiyorum. Şimdi burada üç tane seçenek var veya duruma göre dört beş tane seçenek olabiliyor. Bir tanesi reboot, yani yeniden başlatma. Wipe data dediğimiz arkadaşlar telefonu sıfırlama. İşte güvenli e, modlar vesaire var. Bizim için önemli olan wipe data seçeneği oluyor. Peki bu seçeneğe nereden geleceğiz? Bu seçeneğe şunları kullanarak, bakın şunu kullanarak şu aşağı yukarı, Yani buradaki ses arttırma, ses azaltma tuşları, e, buradaki seçenekleri değiştirme, güç tuşuysa okeyleme tuşu oluyor. Şimdi ses azaltma tuşuyla hemen Wipe Data'nın üzerine geliyorum ve güç tuşuna basıyorum. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Yine ses azaltma tuşuyla, bakın ses azaltma tuşuyla nereye geliyorum? Wipe All Data'nın üzerine geliyorum ve güç tuşuyla basarak OK diyorum. Onaylama sekmesi geldi. Cancel, iptal, confirm, onaylama. Güç, daha doğrusu pardon, ses azaltma tuşuyla, bakın ses azaltma tuşuyla confirm'in üzerine geliyorum ve güç tuşuna basıyorum. Böylece arkadaşlar format işlemini başlatmış oluyor. İçerisinde herhangi bir veri olmadığı için oldukça hızlı bir şekilde formatlama işlemi tamamlandı. Data wiped successfully uyarısı geldi. Yani işlemimiz tamamlandı. Şimdi bu ekrandayken tekrar güç tuşuna basacağım. Bakın tekrar güç tuşuna basıyorum. Yani ana menüye geri dön seçeneği var burada. Güç tuşuna basarak onaylıyorum. Reboot'un üzerine geldi. Reboot'un üzerindeyken tekrar güç tuşuna basarak reboot diyorum. Yani yeniden başlat diyorum. Reboot to system seçeneği geldi. Tekrar arkadaşlar güç tuşuna basıyorum ve telefonumuzu yeniden başlatmış oluyor. Yani telefonumuzun formatlama işlemi tamamlandı. Şimdi telefonumuz yeniden başlatılacak. Yeniden başlatıldıktan sonra gerekli ayarlamaları yaparak hazır hale getiriyoruz. Ve iki üç dakika bekledikten sonra karşımıza şu şekilde bir ekran geldi. Bu kurulumun tamamlandığı anlamına geliyor. Şimdi yapmamız gereken birkaç tane ayar var. Hemen şuradan ilerliyorum. İsterseniz bu ayarları hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Dil seçim kısmında Türkçe seçiliyken ilerliyorum. Türkiye seçiliyken kısmından ilerliyorum. Kısa bir süre bekliyoruz. Çünkü bir bölge ayarlaması yapıyor. Devamında gizlilik politikası geldi. Sözleşmeyi kabul edip ilerliyorum. Burada ağa bağlan seçeneği geldi. İsterseniz atlayabilirsiniz, bağlanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben hızlı olması açısından ilerliyorum. Google hizmetleri geldi. Hemen en alt kısma iniyorum ve kabul et diyorum. Burada ekran kilidini ayarlayabilirsiniz. Yalnızca ekran kilidi koyabilirsiniz. Parmak izi, yüz ile kilit açma yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama bu işlemleri daha sonra da ayarlayabilirsiniz. O yüzden ben atla diyorum. Temel ayarlar kısmı geldi. Sayfanın en altına iniyorum. Hemen ileri diyorum. Genel kısmı kabul et diyorum. Çerezleri kabul et diyorum. Yazı tipi ayarları geldi. Varsayılan seçiliyken ilerliyorum. Varsayılan başlatıcı seçim kısmından ilerliyorum. Ben klasik olmasını istiyorum. Ve gördüğünüz gibi kurulum tamamlanmış oldu şimdi. Şu şekilde ilerliyorum. Ve telefonumuz hazır hale geldi. Artık telefonunuzu bu şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Yedekleriniz varsa yedeklerinizi buraya atıp, yani rehberiniz, fotoğraflarınız, telefonunuzu kullanmaya başlayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.